Üniversite tercihlerinde sık yapılan beş hata ve çözüm yollarından bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Tercih listesinde yirmi dört tercih hakkımız var. En çok yapılan hatalardan biri yirmi dördünü de doldurmak zorunda hissetmeniz. İsterseniz tek tercih yapabilirsiniz, isterseniz yirmi dört tercihi de doldurabilirsiniz. Bir diğeri tercih listemizde gerçekten istediğimiz bölümlere yer vermek, istemediğimiz bölümlere sırf anne ve babamız istiyor diye ya da arkadaşım o bölümü yazacak, o şehri yazacak, ben de o şehri yazacağım, onunla beraber gideceğiz diye gerçekten istemediğimiz üniversite bölüm ve şehirleri tercih listemize yazmamamız gerekiyor. Tercih listemizden istemediğimiz bir bölüm geldiğinde hüsrana uğrayıp ben bu şehre gitmem, bu bölümü okumam deyip Ö S Y M'nin bir yükseköğretim kurumuna yerleştirdiği üniversiteye gitmediğinizde bir sonraki sene hazırlanacağım diye karar aldığınızda sıfır nokta on iki ile çarpılarak oluşturulan ortaöğretim başarı puanınızda kesilme gerçekleşecektir. sıfır nokta on iki ile çarpılan puanınız sıfır nokta altı ile çarpılıp ortaöğretim başarı puanınız yarıya düşecektir. Başarı sıralamaları söz konusu olduğunda özellikle bir sorunun binlerce kişinin önüne geçirip ya da binlerce kişinin gerisinde bıraktığı düşünüldüğünde sıralamalarınızda büyük fark olacak. İstediğiniz bölümü kazanamayabilirsiniz. Vakıf ve devlet üniversitelerinde de tercihimizi yapmadan önce akademik kadrosunu, şehrin barınma olanaklarını, üniversitenin burs ve yine yurtlarını da araştırmamız gerekiyor. Ailemizden uzak olduğumuz zamanlarda sıkıntı yaşamamak için tüm bu kriterleri göz önünde bulundurmamız gerekir. Sık yapılan hatalardan biri de puanım boşa gitmesin, bari bir yerler yazayım, gideyim. Bu düşünceyle hareket etmek bizi doğru bir yere taşımaz. Tercih yapmadan önce muhakkak bir ön araştırma yapmak zorundayız. Puanım boşa gitmesin diye yola çıkmak bizlere yanlış tercih yaptırır. Mezun olduktan sonra iş olanaklarımızı kısıtlayabilir. Son olarak tercihte yapılan en önemli hatalardan bir tanesi de tercihimizi puana göre mi yapacağız, başarı sıralamasına göre mi yapacağız konusunda yaşanan sıkıntıdır. Bir önceki yılın puanları ve başarı sıralamaları bize ışık tutar. Puanlar bize o yılki sınavın zorluk ve kolaylık derecesini gösterir. Başarı sıralaması ise önceliğimizdir. Okul kontenjanlarındaki artış ve yeni açılan yerler söz konusu olduğunda da yine başarı sıralamaları değişkenlik gösterir. Doğru tercih başarı sıralamasına bakılarak yapılır. Yanlış yapılan tercih ya bir yıl kaybıdır ya da uzun yıllar mutsuz yapılan meslek demektir. Doğru ve güvenilir tercih için İzmir Sınav Okulları olarak her zaman öğrencilerimizin yanındayız.